Evet. Yiğit'e bugün bir deney yapmak istiyorum. Bakalım ee, sabırlı olabilecek mi? Böyle bir gıda boyasıyla bir renkli su hazırladım. Kabın içerisine koyuyorum. Ve şimdi bekleyeceğiz bakalım Yiğit sabredip de suyun kavanoza dolmasını bekleyebilecek mi? Evet anneanneciğim. Şimdi az önce gösterdiğim gibi kavanozu kapatıyorsun, üstüne ters koyuyorsun. Heh, koy, kapat. Evet, koy, bırak. Tamam, şimdi ellerini çek ve bekle. Bak su içine dolacak, dokunma, tamam mı? Kavanoza dokunma, su içine dolacak anneanneciğim. Bekle bakalım. Bekle, bekle, bekle. Bak mum sönecek. Bekle ama daha dokunma, dokunma, dokunma. Bak suya bak. Bak içine su doluyor, gördün mü? Bak. Evet. Gördün mü? Bak burada su kalmadı. Aa, su nerede? Nereye gitti anneanneciğim su? Ha? Su nereye gitti Yiğit? Azıcık kalmış ama orada su. Diğer su nereye gitti? Oo, ne oldu? Ha? Nereden çıktı su? Kavanozdan mı çıktı? Güzel olmuş mu? Hoşuna gitti mi? Tabii biz az önce simlerle de kendimize bir suyu şişesi yaptık. Yüzümüz gözümüz böyle pırıl pırıl parlıyor. Anneanneciğim koy öyle. Evet. Kavanozu mumun üstüne kapat. Kapat, bırak, bırak, bırak. Şimdi bekle. Çek ellerini anneannem. Çek elini, çek. Elini çek, bırak. Bekle şimdi. Bakalım neler olacak. Suyu doldurabileceğiz mi bakalım kavanozun içine. Mumumuz söndü bak ama suya bir bak Yiğit. Suya... <laughs> Yiğit de deney bu kadar oluyor. Evet, o, o simlerin, simlerin hepsinden anneanneciğim şişenin içine dök bakalım birazcık birazcık. Batır. Heh. Evet. Suyun içine sok. Ha? Evet, tamam, ellerini yıkarız sonra anneannem. Öte diğer renklerden de koyar mısın? İçinde mi kaldı? Alabilecek misin? Ben yardım edeyim mi? Aferin sana. Heh, evet. Tamam. Şi- kaşığı sok suyun içine. Ka- kaşığı sok suyun içine sok. Anneanneciğim böyle kaşığı suyun içine sokarsan. Heh, sok. Hı, tamam. Evet şimdi tamam. Diğerlerini de al bakayım. Al buradan da. Hı, kaşığını gene sok içine. Aferin, buradan da al.
Harikasın. Bunu da al. Hı, tamam, sok suyun içine sok kaşığını. Evet, bunu da al. Oh, biraz döktük saçtık. Kaşığını bir bana ver. Ver bana bir. Hmm, şimdi bekle. Bekle dur sen dur sen dur şimdi bekle. Şişemizi kapatalım. Hmm, Daha yapmıyoruz. Daha yapmıyoruz. Bak bitti şimdi işimiz. Bunları bana ver. Sen şimdi bu şişeyi bir salla bakalım. Şişeyi salla bakalım elinde bir salla. Şiş... Bir bak ama bir şey göstereceğim. Bir bak. Bak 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 bak. Ama bak içindeki simlere bir bakar mısın? Ne kadar güzel oldular. Ne istiyorsun? Anneciğim bir salla bakalım. Şişeni salla salla salla. Aa ne oldu? Ben sallayayım o zaman. Oo, çok güzel olmuş Yiğit. İçinde bir sürü pırıl pırıl parlayan simler var anneanneciğim. Evet, bakmak istemez misin? Ha? Evet, biz uzun zamandır bu etkinliğimizi yapmıyorduk. Şimdi birazcık çalışalım bakalım. Neler bulacağız buralarda biz? Değil mi anneanneciğim? Dinozorlar bakalım neler var, neler saklamışlar oralara. Ay evet öyle yapıyorlar değil mi? Hadi. Hadi ıslat bakalım sayfadan neler çıkacak. Orada değil, buraya bak. Burada ıslattıkça dinozorlar çıkıyor. Bak bir sürü dinozor. Kaç tane dinozor bulacağız acaba? Merak ediyorum. Hadi. Aferin benim anneanneciğim. Aferin benim oğluşuma. Ne güzel boyuyorsun sen öyle anneannem. Aa, onlar suyun altında yaşayan dinozorlar mı?
Hı.
Suyun altında da yüzebiliyorlar. Bak balıklar da var orada.
A.
Ah, ne oldu?
Aşağı.
Yap bakalım, yap boya. Suyla boya bakalım. Aa. Ah çok güzel. Turuncu turuncu. Birazcık sanki kaplumbağaya benziyor değil mi anneanne o?
Hı hı.
Tospi'ye benzemiş biraz.
Hı.
Bu bu bak birazcık Tospi'ye benziyor.
Evet. Water magic. Yani sulu bulmacalar mı var burada? He? Aha, benim oğlum dinozorları çok seviyor. Onun için annesi de buna dinozorlu kitap almış. Saklanan dinozorları bulacağız oralarda şimdi biz, değil mi anneanneciğim? Tabii Yiğit gene de kendi bildiğini yapıyor ama. Aferin. Aferin benim oğluma. Harikasın. Böyle ver, verir misin beni? Islat her yeri böyle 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 yap. Ee, arkada kocaman bir dinozor var herhalde. Hadi bul onu, çıkar bakalım. Ay o sayfayı bitirseydin ya anneannem.
Bir tane, bir tane, bir tane.
Hı? Dinozor. Aferin sana. Çok akıllı benim oğlum. Çok akıllı benim oğlum. Evet, Yiğit'e e, yeni legolar aldık. Bugün legolarla oynuyor Yiğit. Yeni legolarıyla oynuyor. Yap bakalım anneanneciğim, neler yapıyorsun? O ne Yiğit?
Budur.
Nasıl uçuyor?
Öyle mi uçuyor?
Hı hı.
Peki bu, bu nasıl bağırıyor bu?
Ma.
Bir göster bakayım.
Ma. A.
Bu nasıl ses çıkartıyor?
Nia.
Peki ördek nasıl yapıyor ördek? Ördek öyle mi yapıyor?
Hı hı.
Ha, ben bilememişim onu. Bu ne bu?
Du du du.
Balık. Balık nasıl yüzüyor? Fişt, fişt, fişt. Bu ne peki? Bu ne? He? Yiğit, bu ne anneanne?
Süpürücü.
Bu nasıl yeniyor? Yiğit.
Ba. Ba.
Aa, çok güzel. Burada kağıdı var.
Adı.
Ona bakarak yapmaya çalışıyoruz.
Adı. Adı.
Efendim anneanneciğim.
Adı. Du du du.
Evet, bul bakalım onun parçalarını. Bak bu, bu bunun aynısını yapman gerekiyor. Bunun aynısını. Evet. Hı hı. Onu bulman lazım. Açık yeşil bak. Yeşilin üzerine açık yeşil koymuş. Sonra iki tane daha koyu yeşilden koymuş. Hadi yap bakalım balım.
Bu bu da.
Hı?
Bu da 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 da. Bu da da da.
Aferin benim oğluma.
Ba. Ba.
Ah, çok güzel olmuş.